Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber süt tankı nasıl alınır, nereden alınır, ne yaparsak süt tankını alırız onu göstereceğim arkadaşlar. Normal videolarımda arkadaşlar süt tankı almayı hiç çekmedim ama normal videolarımda video attığımda sınır koymuyordum arkadaşlar, herhangi bir sınır. Şimdi sınır yapacağız arkadaşlar. Mesela düşük bir sınır olacak. 15 sınır 15 olabilir. 15 like arkadaşlar. 15 like'ı geçtikten sonra yeni bir video gelecek arkadaşlar. Eğer videoyu izlediyseniz ve sevdiyseniz videoyu like atmayı unutmayın. Söyleyeceğiniz bir şey varsa, yani herhangi bir video çekmemi istiyorsanız, bir bilgi vermemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Her daim sorularınızı cevaplayacağım. Arkadaşlar hemen videoya geçelim. Saman balyası yapma ve saman balyası toplama araçları bunlar arkadaşlar. Bu 76.000 TL, bu da 52.000 TL. Bunları alacaksınız. Bir de bu aleti alacaksınız. Eğer kilidiniz açıksa bunu da alabilirsiniz. Bir de bu aleti alacaksınız. Kilidiniz açıksa bunu da alabilirsiniz arkadaşlar. Ben size kilitli olmayanları aldım arkadaşlar. Önce bu araçla, şu aletle, bu tek taraftan yukarı doğru kalkmış aletle, yani göstereyim şöyle. Bu aletle çimenli olan bölgeyi biçeceğiz arkadaşlar. Şöyle bazı tarlalar var, böyle yeşil gözüküyor zaten, yeşil tarlalar. Mesela burada var bir tane. No'ya basayım. Burada var, burada var. Ben şu yukarıdakini aldım. Bir de burada var. Bunu yapmıştım arkadaşlar. Buradakini de aldım. Şimdi bunun üzerinde size göstereceğim. Ben biraz başladım denemek için. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar video sınırı 15 like. 15 like'ı geçerse bu video yeni bir video gelecek arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şu an tarlayı işçi yapıyor. Ben videoyu durduracağım. Zamanınızı almamak için sizin. Videoyu durduracağım. Tarlayı bitirdiğimde videoyu tekrar devam ettireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu aletle tarlayı bitirdim ben. Baştan sona kadar bitirdim. Biçtim. Şimdi diğer yapacağımız şeyi göstereceğim arkadaşlar.
Sıradaki aletimiz bu arkadaşlar. Bunu da göstermiştim videonun ilk başında. Şimdi bununla tarlanın en başından sonuna kadar aynı şekilde devam edeceğiz. Arkadaşlar yeni sistem oluşturdum. Videoyu durduruyorum. Öyle daha iyi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Eğer bu sistemi beğenmediyseniz, yani görmek istiyorsanız yapılırken yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi videoyu durduracağım. Önce biraz başlayayım. Şöyle arkadaşlar, rengi de değişiyor yaptığınızda. Bütün tarlayı aynı şekilde otomatikte veya kendiniz böyle tarlayı devam ettireceksiniz. Ben videoyu durduracağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu işlemimiz de bitmek üzere. Bu sistemi yapmamın sebebi, yani videoyu durdurup tekrar devam ettirmemin sebebi, bazı kişiler, belki aranızda yapanlar da vardır. Herhangi bir şey öğrenmek için video açtığımızda videoya gidip ilerletiyoruz. Sonuna falan bakıyoruz. Böyle daha kötü oluyor. Ben bu sistemi yapıyorum. Kısaca videoyu hemen bitirmek için bu sistemi uyguluyorum arkadaşlar. Şimdi bu işlemimiz de bitti arkadaşlar. Şimdi diğer işlemimize geçeceğiz. Yerine yerleştirelim bunu. Sıradaki işlemimiz arkadaşlar. Saman balyası yapar gibi çimen balyası yapacağız yani. Çim balyası. Şimdi bunların üzerinden tek tek geçeceğiz arkadaşlar. Evet, geri gelin. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız ve abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. İlk başta bir tane balya düştü çünkü önceden yapmıştım ben. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Sonunda tekrar beraber olacağız. Bu işlemimiz de bitti arkadaşlar. Şimdi diğer işlemimize geçiyoruz. Bunu hemen yerine yerleştirelim. Şimdi arkadaşlar saman balyalarını toplayacağız. Saman balyaları değil, pardon. Çimen balyaları. Karıştırdım.
Bu işlemi otomatiğe vermeyin arkadaşlar. Çünkü saman balyaları, aman çiçek çimen balyaları farklı yerlerde çıktığı için yani bazen yol kısmına da düşebiliyor. Biraz tarlaya uzak da düşebiliyor dönüşlerde tarlaya doğru. Yani kendiniz yapmanız daha iyi bu işlemi. Mesela şurada var, yola doğru düşmüş. Onu otomatikte yani işçiye verdiğinizde alması sıkıntılı. Çimen balyalarını topladıktan sonra ambara boşaltacağız. Ondan sonra süt tankımızı alacağız. Yani milk tankı İngilizcesi. Samanların yeri dolduğu için depoya bırakacağız. Ambarımızın yeri yani depomuzun yeri de şurada inek işareti var, orası. Burası arkadaşlar, buraya bırakacağız. Önceden yaptıklarım da var benim burada. Göstereyim arkadaşlar. Otomatikmen geldi zaten. Doldurunca depoyu. Siz tarladaki hepsini dolduracaksınız. Benim önceden doldurduğum için hemen geldi arkadaşlar. Göstereyim hatta. Şunu bırakayım.
Tankımız geldi arkadaşlar. %56'sı da süt dolmuş zaten. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Ve videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sınır 15 like. 15 like'tan sonra farklı bir video gelecek. Görüşürüz.